İşteki ilk günümüz, çok heyecanlıyım.
Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak. Sonuçta alt tarafı hayvanat bahçesi. Ne olabilir ki?
Aynen ya. Düşünsene. Bir de ayıyı kaçırmak için bizi bayıltıp kıyafetlerimizi giyip içeri giriyorlarmış. <laughs>
Kolay gelsin gençler.
Eyvallah Pampito.
He? Pampito mu? Bir güvenlikçi asla Pampito demez. Daha çok Kankoli ya da Kankuk ya da Babuş, Hacito, Müco, Mafis, Kankitorolloni, Pampistanbul, Bülübülü Oga, Katagatacana, Hida Hida Huda, Kateçelo Baba.
Ay yeter. Yürüyün hadi.
Burada kaçak bir ayı gördün mü?
No marino momani.
Hmm, demek görmedin. Ben senin bu dediğine inandım. Çünkü her şeye inanırım. Yürüyün, başka şeylere de inanalım.
Hadi hadi, Bulalım şu ayıyı.
Hadi yürüyün. Bulalım şu ayıyı.